Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'ye F-35'ler gibi F-16'larda satılmasın mektubu. Değerli izleyenler, Türkiye F-16 satışı ve modernizasyon görüşmelerini baltalamak için daha önce ABD Dışişleri Bakanlığı'na mektup gönderen FETÖ, PKK, Ermeni ve Rum-Yunan lobileri F-35 satılmadı, F-16'da satılmasın hezeyanlarını dile getirdi. FETÖ'nün ABD'deki destekçilerinden Demokrat Parti New York Temsilciler Meclisi üyesi Caroline Bosher Maloney, Yunan Rum lobisinin bilinen isimlerinden Kongre üyesi Chris Papas'la Florida temsilcisi Gus Bilirakis, PKK destekçisi temsilcilerinin de desteğini alarak Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye satılmaması yönünde bir mektup göndermişti. Talebin Helenik Amerikan Liderlik Konseyi, Amerika Ermeni Ulusal Komitesi, Amerikan Kürdistan Dostları, Hindu Amerikan Vakfı, Amerikan Helen Enstitüsü, Orta Doğu Forumu, Amerikan Yahudi Komitesi, PSK tarafından desteklendiğini belirtilmişti. Son günlerde ABD'deki bazı temsilcilerin olumlu açıklamaları ve Biden yönetiminin değişen tutumu, mektubu yazan ve destekleyen Türkiye düşmanlarını harekete geçirdi. Söz konusu örgüt ve lobiler, Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasına gerekçe olarak gösterilen şartların devam ettiğini, dolayısıyla F-16'larla ilgili anlaşma ve görüşmelerin devam etmemesi gerektiğini savundu. Yunan-Amerikan Liderlik Konseyi bir mektupta, yaptırımlara ve F-35 programından çıkarılmasına rağmen Türkiye bu yaptırımlara yol açan durumdan Rus S-400 füze sistemlerinin satın alınmasından pişmanlık duymamaktadır. Türkiye, NATO müttefiki olan Yunanistan'a karşı Amerikan yapımı F-16'ları kullanıyor diyerek Biden yönetimini provoke etmeye çalıştı. Halk adına Eddie Zemenidis imzasıyla yazılan mektupta, Türkiye, Amerikan yapımı bir F-16 ile Yunan egemenliğine meydan okuyor, Yunan adaları üzerinde uçuyor ifadeleri yer aldı.